Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle bir parça tansiyon ya da diğer adıyla hipertansiyon üzerine konuşalım. Tansiyon damarınızın içindeki basınca verilen isim. Bunun küçüğü var, büyüğü var. Ya da sistolik ya da diastoliği var. Bunların ne olduğuna çok girmeyeceğim. Hangisi tehlikeli derseniz ikisi de tehlikeli. Büyük biraz daha tehlikeli. Tansiyon yüksekliğinin getirdiği bir takım sorunlar vardır. Bunlar kalp krizi, inme, böbrek bozuklukları, diğer damar hastalıkları ve gözdeki bir takım sorunlar gibi bazı sorunlara yol açar. Birincisi fazla tuz alımı, ikincisi şeker metabolizması bozukluğu, özellikle obezite. Üçüncüsü herkesin ihmal ettiği bir şey, uyku sorunları ve ondan sonra diğer sebepler diye gidiyor. Mesela uykusuzluk veya uyku apnesi ciddi bir hipertansiyon sebebidir. Dolayısıyla onların da mutlaka ele alınması lazım. Tansiyonu düşürmenin aslında pratikteki yolu ilaç. Limon sıkmak ya da sarımsak çiğnemek, bunlar geçici bir dönem için tansiyonu düşürebilir ama tansiyonu düşürmek başka bir şey, tansiyonu tedavi etmek başka bir şey. Bunlar anlık olarak tansiyonu düşürmek için iyi ajanlar ama uzun vadeli etkileri yok. Günde 3 tane sarımsak çiğneyecek haliniz yok sonuçta. Bir başka faktör stresi yönetmeyi becerebilmek. Stressiz bir dünya yok. Dolayısıyla esas olan orada stresin olması değil, orada stresi nasıl yönetebildiğiniz, derdi ne kadar dert edeceğinizi öğrenmeniz lazım. Şimdi yaz mevsimindeyiz. Yaz mevsiminde sıcaklıyorsunuz, terliyorsunuz, sıvı kaybediyorsunuz, elektrolit kaybediyorsunuz ve bunlar tansiyon seviyelerinizi etkiliyor. Dolayısıyla lütfen yeterli sıvı almayı ihmal etmeyin. Sıcakta çok fazla kalmayın ve elektrolit seviyelerinize dikkat edin. Bu arada metabolizmanızı da düzenli tutmak açısından lütfen fazla kilolarınızı vermeye gayret edin. Birincisi ne kadar tüketileceği. Makul olanı kahve için günde 2 fincan, çay için işte 4 veya 5 bardak civarındadır ama bundan daha önemlisi belki de akşam saat 5 civarında çay kahve tüketimini ya da her türlü kafeinli madde tüketimini kesmek. Tansiyon yüksekliğinden ziyade kafeinin direkt etkisiyle ortaya çıkan çarpıntılar ve uykusuzluklar tansiyonunuzu daha fazla etkileyecektir.